Merhaba arkadaşlar, A Y T hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda Türkiye'de turizm konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Türkiye'de uygulanan turizm politikalarının çevresel, kültürel ve ekonomik alanda pek çok etkisi vardır. Türkiye'de uygulanan politikalarından hangilerinin çevreyi korumaya yönelik etkisi daha fazladır diyor. Yani buradaki dört tane e, faaliyetten hangileri çevreyle daha ilişkili, çevreyi korumaya yönelik olarak daha etkili olduğunu bakacağız. Şimdi bakalım, kalkınma planlarında turizme yer verilmesi diyor arkadaşlar. Kalkınma planlarında turizme yer verilmesi daha çok ne ile ilişkilidir dediğimizde ekonomi ile ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomik anlamda turizmden gelir elde edilmesi üzerine kalkınma planlarına yer verildiğini söylemek mümkün. İkinci maddemize bakalım. Ne diyor ikide? Konaklama kapasitesinin artırılmaya çalışılması yine daha fazla turist gelmesini sağlamak adına ekonomiyle ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Üçe bakalım. Ekoturizme yönelik çeşitli teşviklerin sunulması. Arkadaşlar, ekoturizmde şunu söyleyeceğiz. Nedir ekoturizm dediğimizde şu, kısaca şöyle ifade edebiliriz. Çevreyi koruyan ve yerel halkın da gelir elde etmesi ya da kalkınmasını sağlayan bir turizm faaliyetidir. Dolayısıyla ekoturizmde çevreyi koruyan ifadesi ya da çevreyle ilişkili bir durum olduğu için çevresel olarak ifade edebiliriz. Dörde bakalım. Mavi Bayrak projesinin yaygınlaştırılmaya çalışılmasında ise burada da Mavi Bayrak uygulamasının projesinin ne olduğunu kısaca söylemek gerekirse temiz ve güvenilir plajlarla ilgili bir proje olduğunu ifade edebiliriz. Yine bu da çevreyle ilişkili olarak değerlendirilebilir. Hangileri çevreyi korumaya yönelik dediğimizde üç ve dört çevreyi korumaya yönelik daha etkili ya da etkisi daha fazla olan ifadelerdir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve şöyle diyor. Aşağıda Türkiye'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan kültürel varlıklarından birine ait bazı özellikler verilmiştir. Bu kültürel varlık aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar.
Önemli bir antik kent olup yakın çevresinde çok sayıda tümülüs vardır. Frig medeniyetinin tarihi başkenti olan bu yer iki bin yirmi üç yılında Dünya Miras Listesi'ne dahil olmuştur. Antik kentte bulunan ve Kral Midas'a ait olduğu düşünülen Midas mezarı Anadolu'daki ikinci büyük yığma mezardır. Arkadaşlar, buradaki özellikler nereye aittir dediğimizde Gordion'a ait olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve şöyle diyor. Son yıllarda turistik talebin yöneldiği turizm türlerinden biri de mağara turizmidir. Bu turizme kültürel gezi yapmak, sağlık amaçlı hizmetlerden faydalanmak, çeşitli doğal oluşumları görmek gibi amaçlarla talep artmıştır. Bu turizm türüne ait yerlerin haritada numaralandırılan alanların hangisinde daha fazla olması beklenir diye soruluyor. Arkadaşlar, Türkiye'nin farklı bölgelerinde, farklı yerlerinde mağara turizminin geliştiğini söylemek mümkündür. Ancak özellikle Antalya, Mersin, Burdur çevresinde hem çok sayıda mağaranın olduğu hem de bu alanlardaki mağaraların önemli bir kısmının turizme açıldığını söyleyebiliriz. Haritadaki iki numaralı alan bu bölgeyi gösterdiği için burada bu turizm faaliyetinin daha fazla olduğunu söylemek mümkün ve sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacak. Yeni sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve sorumuz iki bin yirmi üç A Y T'de sorulmuş bir soru. Türkiye ekonomisinde önemli bir yere sahip olan turizm, bu sektörün doğrudan sağladığı gelir ve istihdamın yanında çeşitli alanları harekete geçirerek ekonomiye katkı sağlamaktadır. Bu sektörün aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi daha azdır diye sorulmuş soruda. Seyahat şirketlerinin sayısı, konaklama tesislerinin kapasitesi, ulaşım sektörünün gelişimi, eğlence sektörünün yaygınlaşması gibi alanlarda turizm önemli bir katkı ve etkiye sahiptir arkadaşlar. Ancak hastanelerin dağılışında turizmin etkisinin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle de arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.